Merhaba sevgili Burç Noktası takipçileri. Bugün, Koç burcu için aşk, kariyer ve sağlık alanlarında neler yaşanabileceğini detaylı olarak ele alacağız. Gökyüzü hareketlerinin etkisiyle Koç burçlarını oldukça enerjik ve ilginç bir süreç bekliyor. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi, derinlemesine analizimize geçelim. Koç burcu, bu dönemde Mars'ın enerjisiyle daha cesur ve kararlı adımlar atma isteği içinde olacak. Mars'ın etkisi, sizin doğal liderlik yeteneklerinizi güçlendiriyor. Venüs'ün desteği ise ilişkilerde sıcak ve tutkulu anlar yaşamanıza yardımcı olabilir. Bu süreç, Koç burçları için hem profesyonel hem de kişisel hayatlarında dinamik bir dönem olacak.
Partnerinizle ilişkinizi daha tutkulu ve romantik bir hale getirmek için hangi adımları atabilirsiniz? Bu dönemde aşk hayatınızda sizi bekleyen fırsatlar neler olabilir?
Koç burcu kadınları, bu süreçte aşk hayatlarında tutku dolu bir dönemden geçiyor olacaklar. Mars'ın enerjisi, ilişkinize daha fazla heyecan katacak. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle aranızdaki romantik bağı güçlendirmek için birlikte vakit geçirmek ve duygusal paylaşımda bulunmak önem kazanacak. Bu dönemde, ilişkide liderliği ele almak ve romantik sürprizler yapmak, ilişkinize ekstra enerji katacak. Bu süreçte partnerinize karşı daha açık ve cesur olabilirsiniz. Duygularınızı net bir şekilde ifade ederek, ilişkinizde derinleşme sağlayabilirsiniz. Venüs'ün desteğiyle sevgi dolu anlar yaşanacak ve romantik jestlerle ilişkinizi canlandırabilirsiniz. Yalnız olan Koç burcu kadınları için ise bu dönem, yeni aşk fırsatlarıyla dolu olabilir. Özellikle sosyal çevrenizde dikkat çeken biriyle tanışma ihtimaliniz yüksek. Bu süreçte cesur adımlar atmaktan çekinmeyin, ancak aceleci davranmamaya da özen gösterin. İlişkinizin doğal akışına güvenmek, uzun vadede başarı getirecektir. Sonuç olarak, bu dönem Koç burcu kadınları için aşk hayatında heyecan verici ve tutkulu bir dönem olacak. Partnerinizle olan bağınızı güçlendirmek için bu dönemi iyi değerlendirin.
Kariyerinizde başarılı olmak için hangi stratejileri uygulamalısınız? Bu dönemde iş hayatınızda yeni fırsatlar nasıl karşınıza çıkabilir?
Koç burcu kadınları, bu dönemde iş hayatlarında Mars'ın etkisiyle daha kararlı ve cesur adımlar atabilecekleri bir süreçten geçiyor olacaklar. Kariyerinizde yeni fırsatlar elde etmek için cesur girişimlerde bulunabilirsiniz. Özellikle liderlik pozisyonlarında kendinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Bu süreç, projelerde inisiyatif alarak başarı elde etmeniz için uygun bir zaman olacak. İş yerinde yaratıcı çözümler üretmek ve hızlı kararlar almak, başarıya ulaşmanızı sağlayacak. Mars'ın enerjisi, sizi daha motive ve enerjik hissettirecek. Bu süreçte iş arkadaşlarınızla olan iletişimde liderlik yeteneklerinizi sergileyebilir ve takdir toplayabilirsiniz. Yeni projelere adım atmak veya mevcut projelerinizi ileriye taşımak için bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Özellikle hızlı düşünme ve stratejik kararlar alma beceriniz, iş hayatınızda size avantaj sağlayacak.
Üstlerinizle olan görüşmelerde fikirlerinizi cesurca savunarak, kariyerinizde ilerleme kaydedebilirsiniz. Sonuç olarak, bu dönem Koç burcu kadınları için kariyerlerinde büyük adımlar atma ve liderlik becerilerini sergileme zamanı olacak. Cesur ve kararlı adımlar atarak, iş hayatınızda başarıya ulaşabilirsiniz.
Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı nasıl dengede tutabilirsiniz? Bu süreçte sağlığınıza daha fazla dikkat etmek için ne yapmalısınız?
Koç burcu kadınları, bu süreçte fiziksel ve zihinsel sağlığına dikkat etmeleri gereken bir dönemdeler. Mars'ın verdiği yüksek enerji, sizi fiziksel olarak daha aktif hale getirebilir. Ancak bu enerjiyi dengede tutmak önemlidir. Düzenli egzersiz yapmak ve fiziksel aktivitelerde bulunmak, enerjinizi doğru yönlendirmenizi sağlayacaktır. Zihinsel olarak ise, bu yoğun dönemde stresten uzak kalmak için rahatlatıcı aktiviteler yapmak faydalı olabilir. Meditasyon, yoga gibi aktiviteler, zihninizi dinlendirmenize yardımcı olacak. Zihinsel dengenizi koruyarak, bu dönemi daha verimli geçirebilirsiniz. Beslenmenize dikkat etmek de bu süreçte önemli olacak. Sağlıklı ve dengeli bir beslenme düzeni oluşturmak, hem fiziksel hem de zihinsel enerjinizi artıracak. Aşırı yorgunluk yaşamamak için dinlenmeye özen gösterin ve kendinize yeterince vakit ayırın. Sonuç olarak, bu dönem Koç burcu kadınlarının fiziksel ve zihinsel sağlığına özen göstermeleri gereken bir süreç olacak. Enerjinizi dengede tutarak sağlığınıza dikkat edin.
İlişkinizde daha tutkulu ve dengeli bir dönem geçirmek için nasıl adımlar atabilirsiniz? Aşk hayatınızda hangi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz?
Koç burcu erkekleri, bu dönemde aşk hayatlarında güçlü bir enerjiyle karşı karşıya olacaklar. Mars'ın verdiği cesaretle, partnerinize olan duygularınızı daha açık ve net bir şekilde ifade edebilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa, bu süreçte romantik sürprizler yapmak ve duygusal paylaşımda bulunmak ilişkinize ekstra bir tutku katacaktır. Bu süreçte partnerinizle olan iletişimde daha cesur olmanız, ilişkinizin derinleşmesine katkı sağlayacak. İlişkinizdeki sorunları çözmek için açık ve net bir tavır sergilemeniz, partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirecek. Venüs'ün etkisiyle romantik anlar yaşanacak ve ilişkinizde sevgi dolu bir hava hakim olacak. Yalnız olan Koç burcu erkekleri için ise bu dönem, yeni aşk fırsatlarının kapıda olduğu bir süreç olabilir. Sosyal çevrenizde tanışacağınız biriyle derin bir bağ kurma şansı yakalayabilirsiniz. Bu süreçte cesur adımlar atmaktan çekinmeyin, ancak yeni ilişkilerde aceleci olmamaya dikkat edin. Sonuç olarak, bu dönem Koç burcu erkekleri için aşk hayatlarında tutku ve romantizm dolu bir dönem olacak. İlişkinizde daha cesur ve açık adımlar atarak, partnerinizle bağınızı güçlendirebilirsiniz. Kariyerinizde ilerlemek ve başarıya ulaşmak için nasıl stratejik adımlar atabilirsiniz? İş hayatınızda hangi fırsatlar sizi bekliyor?
Koç burcu erkekleri, bu süreçte kariyerlerinde büyük adımlar atabilecekleri ve liderlik becerilerini sergileyebilecekleri bir döneme giriyorlar. Mars'ın enerjisiyle iş yerinde daha motive ve kararlı bir tutum sergileyebilir, projelerde liderlik rolü üstlenebilirsiniz. Bu dönemde hızlı ve cesur kararlar alarak, iş hayatınızda başarı elde edebilirsiniz. İş yerinde yaratıcı çözümler bulmak ve stratejik adımlar atmak, kariyerinizde ilerlemenize katkı sağlayacak. Özellikle takım çalışmalarında öne çıkarak, iş arkadaşlarınız arasında fark yaratabilirsiniz. Üstlerinizle olan görüşmelerde fikirlerinizi güçlü bir şekilde savunarak, projelerinizi ileriye taşıyabilirsiniz. Yeni projelere adım atmak için mükemmel bir zaman dilimindesiniz. Kariyerinizde yeni fırsatlar yaratmak ve var olan projelerinizi geliştirmek için bu dönemi değerlendirin. Mars'ın enerjisi, iş hayatınızdaki motivasyonunuzu artıracak ve size ekstra bir itici güç sağlayacak. Sonuç olarak, bu dönem Koç burcu erkekleri için kariyerlerinde büyük fırsatlar yakalayabilecekleri bir dönem olacak. İş hayatınızda cesur ve kararlı adımlar atarak başarıya ulaşabilirsiniz.
Fiziksel ve zihinsel sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz? Bu süreçte enerjinizi nasıl daha verimli kullanabilirsiniz?
Koç burcu erkekleri, bu dönemde fiziksel ve zihinsel olarak enerjilerini dengede tutmaları gereken bir süreçten geçiyorlar. Mars'ın etkisiyle fiziksel enerjiniz oldukça yüksek olabilir. Ancak bu enerjiyi doğru kullanmak için düzenli egzersiz yapmak önemlidir. Fiziksel aktiviteler, enerjinizi dengelemenize ve sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak. Zihinsel olarak ise, bu dönemde stresle başa çıkmak için rahatlatıcı aktiviteler yapmanız faydalı olacaktır. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler zihinsel dengenizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Zihninizi dinlendirmek, iş ve sosyal hayatınızda daha verimli olmanızı sağlayacaktır. Beslenme düzeninize dikkat ederek, fiziksel ve zihinsel enerjinizi dengede tutabilirsiniz. Sağlıklı ve dengeli bir diyet, bu süreçte enerjinizi artırmanıza yardımcı olacak. Ayrıca, yeterince dinlenmeye özen gösterin ve aşırı yorgunluktan kaçının. Sonuç olarak, bu dönem Koç burcu erkeklerinin hem fiziksel hem de zihinsel sağlıklarına dikkat etmeleri gereken bir süreç olacak. Enerjinizi verimli kullanarak, bu dönemi sağlıklı bir şekilde geçirebilirsiniz. Sevgili Koç burçları, bu dönemde sizi bekleyen bu gelişmeleri hayatınıza nasıl entegre edeceksiniz? Aşk, kariyer ve sağlık alanlarında enerjik ve kararlı bir dönem sizi bekliyor. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.